Sen yardım et. Bak cezalısın. Bana da cezalı.
Barışma. Atayım mı camdan aşağı?
5 dakika geçirir.
At.
Bir şey değil ya.
Orhan abi gördün mü?
Nerede?
Futbol arkadaşı var.
İsmail abi hoş geldin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hazır mıyız?
Törenden sonrası.
Başkanım şöyle başlamadan bir fotoğraf çekelim.
Tabii.
Evet, buradayız. Teşekkür ederiz.
Değerli başkanlarım, pardon.
Başkanım daha var.
Peki. Tamam. Giriyoruz. 10 saniye. 5,
Buyurun başkanım.
Değerli başkanlarım, kıymetli Bursasporlular, basınımızın güzide mensupları. Bursaspor Divan Kurulu'nun 9 Temmuz Salı günü gerçekleştireceği olağan seçimli genel kurul öncesinde gerçekleştirdiğimiz basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Katılım dolayısıyla hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. 30 gün önce yapılan Bursaspor Kongresi ile birlikte Sayın Bakanlarımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımız başta olmak üzere herkesin elini taşın altına koyduğu, tıpkı şampiyonluk öncesindeki gibi tüm şehrin kulübümüz tarafından etrafına yeniden kenetlendiği günleri görmenin heyecanı ve mutluluğu içerisindeyiz. Enes Çelik Başkanımız, ekibi ve icra kurulu yoğun bir tempoyla 2,5 aydır kapalı olan transfer tahtasını 20 günde çözüme kavuşturarak bu teveccühü karşılıksız bırakmamışlardır. Bursaspor'un ait olduğu yere hızla geri döneceği bir değişim sürecini hep beraber tanıklık ediyoruz. Değerli basın mensupları, Divan Kurulu bünyesinde kulübümüz için önemli çalışmalara imza atacağına inandığım Müze ve Arşiv Komitesi ile Risk Yönetimi Komitelerini tanıtmadan önce müsaadenizle Divan Kurulu Başkanlığı süresince geride bıraktığımız 3 yıla dair hafızalarımızı bir tazelemek için sizleri biraz geriye götürmek istiyorum.
Ben Bursaspor'un 604 nolu üyesi olarak kulübümüzün kapısına içeri girdiğim yıldan itibaren 1997 yılında Remzi Cinoğlu yönetiminde basın sözcülüğü ile başlayıp kurulduğu günden Divan Yönetim Kurulu üyeliği, başkanım, babam, saygım, değer Kadir amcam, onunla beraber görevler yaptım. Bursaspor Vakıf Başkanlığı, onu da yaptım. Arzu ettiğim bazı şeyler biraz sonra açıklayacağım. Onu da kardeşime, İbrahim kardeşime bıraktım. Onunla da izah edeceğim biraz sonra. Bursaspor Vakıf Başkanlığı ve en sonda Bursaspor Divan Başkanlığı görevlerinde bulundum. Bursaspor'un en son döneminde Divan Başkanlığı görevine Süper Lig'den düştükten sonra başladım. Öyle sanıyorum ki bu sancılı dönemde 3 yıl içerisinde 5 ve 6 genel kurul gördüm. O kadar da başkan gördüm. Allah inşallah Enes Başkanıma bunları göstermesin. 3 sene sonra hak ettiğimiz yere gelelim. Böyle divana da fazla iş düşmesin. Temennimiz o, inancım da tam. Uzun yıllar genel kurullarda ilgisiz kalan üyelerimiz son bir yıllık çalışmalarımızın sonucunda 4 aylık kısa dönem gibi Sinan Bir Başkanımı göreve getirdikten sonra binin üzerinde yoğun bir katılımla bayrağı mevcut Enes Çelik Başkanlığındaki yönetime teslim etmiştir. Sinan Başkanıma ve yönetimine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu zor günlerde taşın altına koyup böyle bir göreve dahil oldular. Sinan Başkanım bu konuyla ilgili onu da söylemek istiyorum. Ben biraz sonra zaten söylüyorum. Hayırlısını artık genel Bursaspor Divan Kurulu Başkanlığı bırakıyorum. Bu konuyla da ilgili gerçekten gösterdiği, Sinan Başkanımın gösterdiği bu çalışma neticesinde gittim Galip Sakder olarak onu Bursaspor Divan Başkanlığı'na teklifte bulundum. İki Sinan Kaptan'la beraberler, ikisi beraberdi. Hocamla zaten görüşmüştük. Fakat kendisi kabul etmedi. Teşekkür ettim. Hayırlı olsun dedik. Daha evvel başkanlığı yaptığım ve içimde uhde olan Vakıfköy Tesisleri Bursaspor Okulu Vakıf Başkanlığı'nı da İbrahim Öztürk ve ekibine teslim ettim. Biraz sonra İbrahim kardeşime söz vereceğiz. Gerçekten Allah nasip ederse bu dönemde, önümüzdeki dönemde Yıldırım Belediye Başkanımız sağ olsun. Onunla da bir görüşmeler yaptık. Tekrar gideceğiz. Bursaspor Okulu'nda hayata geçirmeye en büyük temennilerimden bir tanesi. Bugün de yeni tüzüğümüzde eklenen risk yönetimi ve müze ve arşiv komitelerini sizlerle paylaşıyorum.
Yüksek İstişare Hüviyetindeki Risk Yönetimi Komitemiz, üyeliği devam eden eski kulüp başkanlarımız, geçmiş dönem divan kurulu başkanları ve görevdeki denetim kurulu ve hukuk kurulu üyelerinden teşkil edilecektir. Önceki dönem divan kurulu başkanlarımız Sayın Kadir Şankaya, İdris abim de gönderdim, özür diledi, katılamadı. Ve ben Galip Sakder olarak içinde yer alacağımız bu komite, kulübümüzün kurumsal hafızasının tesisi, stratejik plan çalışmalarına katkı sağlanmasının yanı sıra Bursaspor'umuzun geleceğini ilgilendiren hususlarda geçmiş tecrübeleriyle katkı sağlamaya devam edecek. Bu arada yeni seçilecek olan Divan Başkanlığı Komitemiz de tüzüğümüzün çerçevesini gerektiğinde genişletebilecektir. İş dünyası ve kent mülki erkanı ile kulüp arasında diyaloğu her zaman sıkı tutacak olan Risk Yönetimi Komitesi bu bağlamda yüksek istişare toplantılarını gerçekleştirecektir. Burada her zaman dediğimiz gibi kim bu konularda görev almak istiyorsa hayırlısına bundan sonra seçilecek olan Divan Yönetim Kurulu'na veyahut da Bursaspor Yönetim Kurulu'na müracaat ederse kimseyi geri çevirecek kimsenin hali vakti yok. Yeter ki herkes bu konuda desteğini sağlasın. Divan Kurulu'nun bir diğer çalışma grubu da Müze ve Arşiv Komitesi. Kulüp müzesinin oluşturulması ve arşiv kayıtlarının genişletilmesi adına çalışma yürütülecek. Bu yönde geçmişte önemli çalışmalara imza atan divan kurulu üyelerimizden Bursaspor'un geçmişine ışık tutan araştırma kitapları ile bilinen üyemiz Sayın İsmail Kemankaş abimiz. Hoş geldin İsmail abi. Geçmiş dönem yönetim kurulu üyemiz Sayın Orhan Efe abim. Hoş geldin abiciğim. Bir dönem kulüp müdürlüğü yapmanı üstlenen Alpay Şah abimiz, o da özür diledi, katılamadı. Bunların yanı sıra Bursa Kent Müzesi ve Sivil Müze Kuruluş tecrübeleriyle danışman olarak Sayın Ahmet Erdönmez abimiz ve bugün aramızda olmamasına rağmen yardımcısı olan Feyza Ulu Umay Gökalp'ın yerine Kerim kardeşimiz buradadır. O da katılmıştır ve bize her türlü müzeyle ilgili konularda destek sağlayacaklardır. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Her iki komitemiz de kulübümüzün önemli hizmetlerde bulunacağına inanıyorum. Gerçek olan şu ki, dediğim gibi Enes Çelik Başkanlığındaki olan yönetimle beraber bu komiteler, vakıf, icra kurulu, herkes bu taşın altına elini koyarsa sizlerin de desteğiyle, basınımızın da desteğiyle, taraftarlarımızın da desteğiyle güzel günler çok yakında. Değerli Bursasporlular, bildiğiniz gibi 3 sene evvel göreve gelirken bir dönem görev yapıp devredeceğimi dile getirmiştim. Bugün de o sözümü tutuyorum.
Görevim boyunca başta Levent Batur, Mehmet Toplan, Yücel Akgün, Feridun Özkaya olmak üzere tüm divan yönetim kuruluma, daha önceki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanıma ve Furkan Banaz yönetimine de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Başka yönetim kurulum olmak üzere aday olmayacağımı duyarak tekrar aday olmam yönünde güzel temennilerini ileten Bursaspor Divan Kurulu üyelerine de şükranlarımı sunuyorum. Görevde olduğum zaman zarfında Bursaspor Tüzüğü'nün kurallarına uymaya ve birleştirici bir usul sergilemeye gayret ettim. Üyelikten divan başkanlığına kadar görev aldığım tüm kurullarda hiyerarşi ve kurum devamlılığını esasına riayet ettim. Mevcut başkanlığımızın hazırladığı tek liste tüm Bursasporlar tarafından görev kabul görerek genel kuruldan oy birliğiyle geçti. Divan başkanlığında da aynı tutumu bekliyorum değerli dostlar, değerli Bursasporlular, değerli divan kurulu üyeleri. Benimle beraber görev yapan arkadaşlarımın yanına divanda görev almak isteyen herkese kapılar açıktır. Demin de söylediğim gibi bu konuda ilk başlangıcı ben Sinan Başkanıma giderek yaptım. Bunu da böyle sürmesini temenni ediyorum. Ben 3 sene boyunca görev yaptıysam, görev aldıysam gerçekten söylüyorum ki alt kadromun verdiği destekle Levent Batur, Mehmet Toplan, Feridun kardeşim ve Yücel abim olmak üzere hepsinin desteğiyle ben bu görevi layığını yerine getirdiğime inanıyorum. Ben yıllardır yaptığım gibi bundan sonra da her zaman Bursaspor Yönetiminin, İcra Kurulu'nun, Divan Kurulu'nun, Bursaspor Vakfı'nın yanındayım. Bursaspor'un neferiyim. Hepinize katılımınız için bir kez daha teşekkürleri sunuyorum. Hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Sağlıkla kalın. Evet değerli dostlar, Sayın Başkanımız da yoldaydı. Biraz sonra belki kendisi de gelebilir. O da kendi yukarıda odasında, biraz sonra da ziyaret edeceğim. Gerçekten tüm Bursa'yı, Bursasporları mevcut olan yönetimin yanında destek olmaya, kombinesinden tutun da formasına varasıya kadar. Şu ana kadar gerçekten Bursa kamuoyunun içerisinde Bursalı iş adamları, sanayiciler belli desteği verdiler. Bunun daha da fazla olmasını ben temenni ediyorum. Bu sizlerle beraber, hep beraber bir konuya, buna biz destek olursak, demin de dediğim gibi başarılı olmamamız için hiçbir neden yok. Gerçekten Enes Çelik yönetimi, icra kurulu, arkadaşlarım hepsi büyük fedakarlıkla çalışıyorlar. Bu arada gerçekten görev yaptığım süre zarfında, daha evvelden de ticaret odasında tanıyorum. Şu anki durumda da yaptığı çalışmalar dolayısıyla yönetim kurulu üyelerimizden Ömer kardeşime de hepinizin önünde bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Gerçekten bir Bursasporlu olarak kendimi gördüğüm gibi onu da öyle görüyorum. Bursaspor için gerçekten çok büyük faydanı gördüm. Enbiya kardeşime de buradan teşekkür ediyorum.
Bu tabii bizim de kendi aramızda yıllardır süren bu bir takım hengameler neticesinde bir yılın üzerinde bir zamandır Enes kardeşimle, Enbiyalı Ömer kardeşimle belli bir çalışmalar yaptık. Bugüne kadar da böyle geldik. Yani mecburen 2 ay evvelden 2 ay oldu değil mi? Başkanım, yani öyle geldik. Hayırlısı da bundan sonra güzel günler bizlerin olsun diyorum. Bu arada tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Ben şimdi azar azar Kadir Başkanıma, Ahmet abime ve değerli abilerime azar azar bir söz vermek istiyorum. Müsaadenizle. Kadir Başkanım, buyurun.
Ya bu <laughs> kusura bakmayın, özür dilerim. Valla ben konuşmayı da unuttuk orada. Çoktan beri konuşmadım.
Seni görmek bizim için mutluluk Kadir amcacığım.
Çoktan beri görünmüyor. Hepinize teşekkür ederim. Gelmiş olan basına minnettarım. Var olsun, eksik olmasınlar. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ahmet abicim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Başkanımın da belirttiği gibi benim konum müzecilik ve önemli bir konunun altını çizdi başkanım. Müze ve arşiv. Bu dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, hangi konu olursa olsun bu iki konu çok önemlidir. Geleceğe nakledilecek birikimlerdir. Dolayısıyla Bursaspor kuruluşundan günümüze kadar bir senaryo yazılıp bu senaryoyu tespit edeceğimiz bir mekanda müze haline getirmek. Elimizde yeterli bilgiler var. Zaten çok tecrübeli büyüklerimiz de var. Bir komisyon, bir komite oluşturup ne zaman kuruldu, hangi amaçla kuruldu ve bugüne kadarki serüven senaryo haline getirilip ondan sonra mekan tespiti yapıp orada uygulanacak. Bence iyi bir karar, gelecek nesillere de aktarılacak bir karar. Tebrik ediyorum.
Sağ olun. Şuradan alayım. Ben şimdi İsmail abi, Orhan abimi de buraya alacağım. Sonra hep beraber resmi çekeceğiz. İsmail abicim seni böyle alacağım. Yoracağım seni biraz ama şöyle bir gel. Orhan abi seni de bekliyorum yavaş yavaş. Gel. Gel.
Eyvallah.
Şöyle bir abicim. İsmail abi sen böyle. Orhan abi lütfen sen de alacağım. Gel kardeşim siz de alın. Şöyle geç. Geç abi. Geç.
Kalkalım.
Yok yok siz oturun. Siz oturun. Siz oturun. Orhan abi siz de böyle. Ayakta durun. Biz duracağız yani. Biz buradayız.
Gençler ayakta kalsın olur.
Evet. İsmail abicim senden de biraz söz alalım.
Sayın Galip Sakder telefonla aradı. Böyle bir şeyden bahsetti. Ama yıllar önce biz, yıllar önce derken stadyum, yeni stadyum açılmadan önce Ahmet Bey ile birlikte gelip orada bir keşif mi yapmıştık?
Yani, ön hazırlık yaptık.
öyle diyebiliriz. Ön hazırlık yaptık. Belediyedeki arkadaş Aziz'in soyadı neydi gelmiyor.
Evet. Evet.
Aziz Bey vardı. Onlar çünkü yurt dışındaki kulüp müzelerini gezen ve içine neler yapılabildiğini bilen arkadaşlardı. Ama ondan sonra tabii sekteye uğradı bu iş. Aslında göründüğü kadar kolay bir şey değil ve oldukça da yüklü bir maliyeti. Eğer bu şekilde yapılırsa yüklü bir maliyet de tutacak. Özel günlerini Bursasporlular ya da diğer illerden gelenler oralarda öyle oluyormuş. Çünkü mesela doğum günü var. Kulüp müzesini gezerken fotoğraf çektiriyor. İşte lazer ışık oyunlarıyla birine penaltı atıyor ya da kaleye geçiyor. Böyle bu tarz şeyler var bildiğim kadarıyla abi, tabii yanlış hatırlamıyorsam. Yani büyük bir proje. Hemen böyle birden yapılacak bir iş değil. Benim bildiğim kadarıyla bu. Tarihçi şudur budur. Zaten ben 3-4 tane kitap yaptım. Onların arasında var. Galip kardeşim söyleyince de pek reddedemedim aslında. Yani bu işlerle uğraşacak gücüm yok. Zaten normal işlerim de var. Evde boş oturmuyorum zaten. 6000 makale yazıyorum. Onun dışında 2-3 kitap denemem var. Spor ve futbol dışında tabii onlar. Yani bir yerden bir yere gidebilmek de oldukça zor benim için. Yani ben nasıl faydalı olurum? Şu anda pek bilmiyorum ama elimdeki verileri vererek en büyük fayda olur diye düşünüyorum. Onun dışında fiili olarak pek yapacak bir şeyim yok. Yani Bursaspor kurulmadan öncesinde maç izlemiş bir, kiminize göre abiniz, kiminize göre bir kardeşiniz olarak kurulmadan bir yıl önce ya da 2 yıl önce maç izlemiş bir Atatürk Stadı'nda. Çünkü babam antrenör ve eski bir futbolcuydu. Yoksa o yaşlarda nerede bulabilecek? Yani gelişimi bir güzel canlı canlı yaşadık Bursaspor'un bugüne kadar gelişimi. Bunu da elimizden geldiği kadar kağıda dökmeye çalıştık notlar şeklinde. Bu yönde bir yararım olursa en azından mutlu olurum kulübün divan kurulu üyesi olarak. Hepinize çok teşekkürler. Bu kıymetli vakitlerinizi alıp size bilgi verdiğim için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz İsmail abimize. Seni biz zaten fazla yormayacağız İsmail abim. Her zaman senden fikirlerini alacağız. Ne gerekiyorsa senin desteğini o yönde isteyeceğiz. Yormadan seni. Orhan abicim, siz de buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Saygıdeğer Divan Başkanım, sevgili büyüklerim.
Başkanım şöyle.
Sizleri sevgi saygıyla selamlıyorum. Geçtiğimiz 4 aylık Sinan Bir Başkanımızın yönetiminde aldığım görev dolayısıyla kulübün bir hafızası kalmadığını gördüm. Bu çok üzüntü verici. Eskiye dönük hiçbir kayıt, kuyut, envanter olmadığı gibi bir de çok dağınık şekilde, tabii onların başka nedenleri de var. Birçok kupanın farklı farklı yerlerde ve aynı kategoride olmadan yan yana konduğunu, işte tenisle futbol şeyinin kupalarının yan yana durduğu ama bir tarih skalası da olmadığını görünce bu iki konuyu genel kurul öncesi yapmış olduğumuz divan toplantısında dile getirdim. Eksik olmasın Galip Sakder Başkanımız da bu konuda bu ortaya koyduğumuz fotoğraf neticesinde bir ihtiyaç olduğunu tespit etmiş. Bizleri bu şekilde aradı hepimizi tek tek. Ahmet Ördenmez beyefendi büyüğüm zaten bu konuda uzman kişi. Bir de bizim Uluamay, Esat Uluamay abimizin kurduğu bir müze var. Onun kızı şu anda, o da bizim gruba dahil olmuş, yardımcısı Feyza Uluamay Gökalp.
Feyza Hanım.
İsmail kardeşimle biz erkek lisesinde beraber futbol oynadık zaten. Eski arkadaşımız. Dolayısıyla bu birliktelikten güzel bir sonuç çıkacağını, en azından bir envanterle başlamamız gerekiyor. Nerede ne var, ne zaman alınmış, onların sıraya konması gibi düzenlemeler ve bilhassa bu bina içerisinde bir mekan bulunup resmi evrakların depolandığı bir ve tasnif edildiği bir arşiv sistemi olması gerekiyor. Bunları dile getirdik. Eksik olmasın arkadaşlarımız bu konuda yeni yönetimimizde son derece hassasiyet içerisinde. Biz de onlara ne gerekiyorsa yardımcı olacağız. Umarım Bursaspor'a, Bursa'ya yakışan bir çalışmayla sonuçlandırmış oluruz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abicim. Evet, Vakıf Başkanım, İbrahim Başkan'a söz vereyim.
Evet, değerli başkanlarım, Bursaspor sevdalıları ve basınımızın güzide temsilcileri, yakın zamanda öğrendiğim 9 Temmuz'da yapılacak olan Divan Başkanlığı seçiminde Sayın Galip Sakder'in aday olmayacağını üzülerek öğrendik.
Fakat kendisine şükranlarımızı sunuyoruz ki Bursaspor'un en kötü zamanlarında Bursaspor'un yanındaydı. Sizlerin nezdinde, basının nezdinde bir kez daha kendilerine teşekkür ediyoruz. Vardır bir bildiği diyoruz ve yeni oluşumda da muhakkak ki yardımlarını esirgemeyecektir. Bursaspor şu anda emin ellerde. Enes Başkanımızın yaptıkları yapacaklarının da teminatıdır. Kalbimizden geçen 3 sezon, 3 sezon sonra biz Süper Lig'de olmayı istiyoruz ama 5 sezon sonra bu iş kesin. Biz Bursaspor'u tekrardan 1. Lig'de göreceğimize inanıyoruz. Bu konuda da Enes Başkanımızın şahsım ve tüm yönetim kurulum olarak yardımlarımızı esirgemeyeceğimizi, işimizden, ailemizden zaman ayırarak yapmamız gerekenlerin tamamını yapacağımızı da bilmenizi isteriz. Şimdiden Süper Lig'de olmanın başarısı hayırlı olsun diliyorum.
Teşekkür ederiz. Ömerciğim yanıma gel şöyle. Siz de böyle gelin. Bir resim alalım. Evet değerli basın mensubu, değerli dostlarım. Gerçekten dediğim gibi hepimiz el birliğiyle bu göreve biz devam edeceğiz. Biz bir yerde makamlar gelip geçici ama Bursaspor kalıcı. Allah nasip ederse temin de dediğim gibi aynı sözümü daha veriyorum. Bursaspor'un her kurulunda, her komitesinde nerede ihtiyaç duyulursa orada göreve hazırım. Elimden gelenin her şeyini fazlasını yapmaya hazırım. Tekrar katılımınız için teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, bir resim verelim.